Yine günlük güneşlik bir Eskişehir sabahından merhabalar. Bir önceki videoda döşeme kumaşını değiştireceğimi söylemiştim. Şöyle torpido kapağını da uyguladım. Kumaşı yani güzel durdu. Yani şöyle bakacak olursanız, ikisi arasında kıyaslama yapacak olursanız hem temiz hem de güzel durdu. Şu sağ kapı pantizotumuz gördüğünüz gibi yani biraz artık kendinden geçmişlik var. Şimdi bunu yapım aşamasına şöyle başlayacağız. Öncelikle kapının arkasını çevireceğiz. Döşemenin arkasını çevirdiğimizde gördüğünüz gibi şöyle ısıtılarak puntolanmış plastikler var. Bunları şu yanlardan falçatayla ısıtıp keseceğiz. Tabii bunu söktükten sonra güzelce bunu da bir temizleyeceğiz. Başlayalım bakalım.
Yeah.
Yes, sir.
Going down. 3 6 Mafia.
Mafia.
What the world been waiting on, man. It's going down.
That's what.
We gonna let you know how we make it come. Hey, for real. Goose got me loose. Gone on patrol.
Döşemenin kumaşını söktük. Son hali bu. Şimdi temizliğe gireceğiz. Temizledikten sonra görüşürüz. Pantizotumuzu yıkadık. Şimdi kumaş kısmını da yavaş yavaş sökelim. Ondan sonra yapıştırma işlemine geçelim. Evet, şimdi kumaşımızı buna göre keselim. Evet, bu işe başlıyorsanız bir kere en az 5 veyahut da 6 tüp şöyle bir derbi alın. Çünkü yetmiyor. Onu güzelce dağıtmak için şöyle bir fırçanız da olsun. Yani şöyle sıktığınız zaman güzelce yayın fırçayla.
Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone. Ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Yes, sir. A new on tonight. I got my money looking right, but I ain't trying to fight.
Ben iyice yapışmasını istiyorum. O yüzden yani her taraf güzelce yapışkan olsun.
But if a sucker touch me, best believe it's on. Get cracked, crush your dome with a bottle of Patron.
Yani özellikle şu kolçak kısımları benim için önemli oluyor.
Right here, right now, quick, fast, in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry. I'm too clean for this, I'm too lean for this. Figure it would happen, so I brought my team for this.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah.
I'm the realest player, trap star, selling the biggest bricks. I'm the realest player, rap bar, smoking purple ish. Step up in the club, I got love, cause I'm rich. Your girl between my legs, do me up like I'm licorice. 25 stacks at the bar, ice on my wrist. Step up to this pimp and Your braided hair, wig split. Back up in my Chevy, brains blow out. Peanut butter, riding high, staying high. I'm talking like a
Drunk ass motherfucker, throw your hood up. Get drunk ass motherfucker, throw your hood up. Get drunk ass motherfucker, hold your drinks up. Get drunk ass motherfucker, hold your drinks up. Lean back ass motherfucker, turn that bottle up. Lean back ass motherfucker, turn that bottle up. Throw them stacks up, man, right, right, what? Throw them stacks up, man, right, right, what? Goose got me loose, gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in this zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah.
Goose got me loose, gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in this zone line.
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah. Ooh, I'm about to act a fool, yeah.
Evet, yapıştırma işleminden sonra bir gün beklettim. Hatalarım var mı? Hatalarım var. Mesela şurası tam yapışmamış. Onun dışında bir şey göremiyorum ben. Şimdi montaj aşamasına başlayacağım. Nasıl durduğunu bir beraber görelim. Füme Rekora 22B 251'e hayırlı olsun. Şöyle bir ön izleme alalım. Yanar mı? Yanar.
Evet, şöyle vida atma işlemimiz tamamlandı. Şu anda sadece arka yüzünü görmek kaldı. Şimdi attığınız vida boyutu arkadaşlar, yani hatta şundan bir tık daha kısa olursa çok güzel olur. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi arka yüzünü bir çevirip bakalım nasıl olmuş. 3-4 hata dışında bence gayet iyi durdu. Bakalım önemli olan araçta nasıl duracak. 300 liralık iş yaparken 600 liralık zarar vermeyin.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you go.